Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Fethiye Ölüdeniz'deki plajlardan sadece bir tanesi. Ölüdeniz'e kadar burası boylu boyuna plaj arkadaşlar. Şimdi buradan Ölüdeniz'e doğru gidiyoruz. Bir de Ölüdeniz'in fotoğraflarını, videolarını çekip sizlerle paylaşalım.
Tempranito en la mañana, ey, llegamos a la
Beni takip eden arkadaşlar bilir. Gittiğim her yeri on üzerinden değerlendiriyorum. Ve Fethiye Ölüdeniz'i videonun sonunda değerlendirdim arkadaşlar. Ve neyse videonun sonunda olsun, hadi söylemeyelim, sürpriz olsun. Burası bildiğiniz insanlara hizmet edilmesi için yapılmış dört dörtlük bir yer arkadaşlar. Her şeyiyle. Denizi, kumu, şezlongları, gölgeliği, duşu, mescidi. Aklınıza ne geliyorsa her şey var arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, Ölüdeniz burası. Burada sesleri kısmadım. Birebir, her şeyle birebir görün diye arkadaşlar, duyun diye.
Thought I had you free. Kick about my mama coming home at three. Oh, thicker, thicker, thicker than a fucking sticker. Drug dealer, professional pop whipper. In the winter, buy a hoe a chinchilla. I just bought my bitch some Kylie Jenner lip fillers.
Man, oh my God. She Instagram famous, but she can't keep a job. Woo. Man, oh my God. Swipe a thirty inch weave on a sugar daddy car. Woo. Man, oh my God. Her doctor got her busting out her motherfucking bra. Mm. Man, oh my God. She Uber to a nigga with no car. Talking about the relish, I do not embellish. Jacket got wings, shoes got propellers. Gave all my all my jealous. To my boy Marcellus. Pulled up with no laces, set the whole block jealous. Oh Jesus Christ, I don't need advice. Wild nigga life, tell him read my rights. Planet hot tonight, look at what my eyes. fifteen in the Baby girl, I got stripes.
Ve evet arkadaşlar, oylamamız Fethiye Ölüdeniz için on üzerinden on. Şu ana kadar ilk on üzerinden on alan yer Fethiye Ölüdeniz arkadaşlar.